Arkadaşlar e, şimdi burada e, bir şeyi belirtmek istiyorum. E, budama işlerinde her zaman için burada doğruyu yanlışı göstermek değil. Şimdi herkesten de paylaşmayı çok seviyorum. Herkesten videolarımı da izle, izleniyor olması için gözüme takılanları da böyle video yapıp anı yapıp herkesten paylaşmak istedim. Şimdi arkadaşlar bak burada bir yanlışlık var. Ne yanlışlık var? Şimdi dalımız sayımız e, az. altı yedi tane dalımız var. Şimdi bu dalımız da verimli dal. Şimdi e, bu burada yosun yapmış ama bunu ne yapacağız? E, ilacımızla kışın bordo bulamacı vererek bunu güzel bir şekilde hastalıktan çıkartacağız. Ve e, teknik budamamızı yaparak da bu dalımızı kurtaracağız. Bak bu arkadaşlar görüyorsunuz bak. Ne yapacağım? Ham sürgünleri alıyorum. Bak dalımızı e, güzel bir şekilde ortaya çıkartacağım. Yani kesilmekten kurtulacağım. Yani açıkçası ameliyat kısmına geçiyorum arkadaşlar. Şimdi dalımızı güzel bir şekilde buradan kuru tarafını alıyorum. Desterimden, göz üstünden. Şimdi aldıktan sonra şimdi bu dalımızı güçünü bu e, sürgünlere verdim arkadaşlar. Bak sürgünler kaç tane var? Bak bir, iki, üç, dört tane sürgünümüz var. Bu sürgünler şimdi buradan aldıktan sonra bunlara güç gelecek. E, iki bin yirmi beş yılında e, inşallah göreceğiz. Buna işaret yapacağız, bağlayacağız. Bu dalımızın üstündeki ürünleri de göreceğiz inşallah. Çünkü ben bu işi daha önce çok yaptım, uyguladığım için videolarımda zaten video, YouTube kanallarımda var bu. Bu dal e, üzerinde çalışmam. Bak görüyorsunuz. E, bunu hiç bilmeyerek kişi ne yapıyor? Buradan kesip alıp dalımızın dal sayısını düşünerek verimli dallar arasından çıktığı zaman ne oluyor? E, fındığımız geriye gidiyor. Yani verim düşüklüğü oluyor. Verim düşüklüğünün sebebi bir tane teknik yardım almadığın sürece böyle geriye gider. Şimdi ben de böyle bir şekilde e, yapmak istedim videomu. Bak gördüğünüz gibi ortaya çıktı. Bak nasıl bir şekilde ortaya çıktı. Şimdi dal e, güzel şekilde bunlar daha güzel olacak böyle. Buraya bu, bu tarafa gitmeyecek. Bunlara güç verdim. Bak bir, tekrar söyleyeyim, bir, iki, üç, dört, beş. Ne yapacağım? Tekrar şu gözlerin üstünden güçlendirmek için tekrar böyle makasımızdan üstüne alıyorum. Böyle alıyorum. Güçlendirdim. Şimdi budama eğitmeni olarak Özarslan Ziraat böyle teknikleri konuşturmaya devam ediyor. Ormanlı Cuma'da devam ediyoruz çalışmalarımıza. Tekniklerimizi Ormanlı Cuma'da sunmaktayız. Herkese bizden faydalanmak için çalışmalarımızı devam ediyoruz. Bizi izlemeye devam edin. İyi günler.